Bugün köyünüze geldik.
Hoş geldiniz.
Nasıl köyünüzden bahseder misiniz biraz? Hoş bulduk.
Ederim. Köyümüz çok güzel bir yerdir. Çam havası vardır. Sıcakkanlı komşular bekleriz. Köyümüz denize en az yarım saatliktir.
Ablacığım çok güzel tanıttın. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Bir çayımızı kahvemizi içersiniz inşallah.
İbrahim de geliyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Şu ana kadar gördüğüm en güzel yer.
İyiyiz.
Gelin hep birlikte inceleyelim. Neredeyim? Muğla Menteşe Derinkuyu Mahallesi'ndeyiz. Bir diğer ismiyle Fadılca. Tek katlı yeni yapılmış müstakil bir ev. iki bin dört yüz metrekare alan içerisinde iki dönüm kendine has bir bahçe. İçinde bulunduğum parselden Akyaka sahiline, Akbük Koyu'na, Ören sahiline yaklaşık yirmi yirmi beş dakika ve sizleri yoruma bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım.
Sana ben öptüreceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Bunlar iyi günler sana.